Alo.
Alo.
Alo Oktay.
Alo. Hı.
Oktay, şimdi şöyle bir şey olmuş. O peynir siparişleri var diye onlar 3-4 defa girmiş sisteme.
Hı.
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 Fazla peynir var şu anda dükkanda. Onları hemen sıfırla.
Nerede dükkanda?
Dükkanda şey vardı ya söylediğimiz şeyden.
Hangi dükkanda?
Parmesanlar var.
Parmesanlar özellikle çok fazla olmuş. Mimoletler, edamlar falan filan, onlar bir yığılmışlar dükkana.
Parmesan mı yığılmış?
Parmesan var. Diğerlerinden de var.
Hayır, ben bu gerizekalıyla sen konuş ya.
Onları şimdi
Fahir. Fahir. Alo.
Alo.
Alo Fahir'cim, Ege yanında mı senin?
Ege yanında ha.
Oktay, parmesanlar birikmiş dükkanda, bozulacak, onları sıfırla diyorum ben.
Ha, parmesanları. Tamam.
Ha.
Diyorum ki sipariş fazla olmuş, bak mimoleti almışlar.
Ben şimdi o zaman dükkan Ege.
Ondan sonra edamı almışlar.
Goda'yı almışlar.
Goda'yı almışlar. Parmesanlar da birikti. Orada bir tona yakın parmesan var. Onlar bozulacak. Onları sıfırla.
Tamam.
Ha Ege. Fahir'le beraber misin sen? Fahir yanında mı?
Ha yanımda Ege yanımda.
Ha.
Oktay.
Şimdi şöyle ben Eco'yu aradım. Dedim Eco'yla dedim 2 kilo parmesan alabilir misin dedim.
2 kilo ha.
Onu ona vereceğiz.
Ha.
Ötekini de şey yaptık.
Ha.
Sizi ben mi aradım?
Ben hakikaten
Ya valla
Alo.
konuşamayacağım bu adamla ya.
sinirlerim bozuluyor ya.
Vallahi ben kendi derdimdeyim, peynirin derdindeyim, bu hala.
Yemin ediyorum. Sen o şeyde Oktay.
Bir şey söyleyeceğim. Fahir ben mi aradım sizi, siz mi aradınız? Kim mi aradı?
Sen aradın. Ya biz aradık, biz aradık. Bak şeyini de karıştı.
Siz mi aradınız?
Biz aradık.
Oktay, ben Ahmet'i göndereceğim zaten.
Tamam.
O biliyor. Tamam mı?
4 kilosunu ona verdik. Ahmet'e verdik. Bir 3 kilo elimizde kalıyor. Onu da satıp kot mont alacağız.
Ne alacak? Kot mont mu?
Kot mont alacağız. 3 kilosunu da satıp.
Kim dedi bunu ya? Ahmet mi dedi?
He?
Ahmet mi dedi?
He?
Mont.
He?
Al onu o şekilde halledin. Yani sıfır şey yapsın o. Sıfırlansın parmesanlar.
Bir dakika, bir ses girdi araya da. Bir şey sorayım. Bu Oktay hep böyle yoksa bir şey mi oldu? Bir anda böyle
Ayarı bozuldu herhalde. Vallahi herhalde sinirlerim bozukluğundan.
herhalde sinirler bozuldu.
Alo.
Alo, Oktay irtibatta ol, tamam mı?
Alo.
Şeyi bitirince.
Şu anda ben trafikteyim.
Hı.
Her tarafta araba var. Kim bunlar abi ya? Alo.
Sen anladın mı ne yapacağını Oktay? Sen anladın mı durumu?
Parmesan var.
Parmesan var. Onları sıfırla.
Parmesanlar diyeceğim de sizin parmesanlarınız var.
Parmesanları sıfırla.
Benim yok. Sizin var. O mu?
Dolaptakileri sıfırla.
Tamam anladım. Tamam Ege'ciğim. Tamam.
Tamam Oktay'cığım.
Tamam.
Oktay'cığım.
Tamam.
Hadi.
Tamam. Hadi.
Tamam. Hadi şeyde ol.
Hadi hayırlı sabahlar Fahir'cim.
Tamam. Tamam. <laughs> Oktay'cığım sen hadi.
Hadi.
İnşallah.
Tamam bak ben şey yaptım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah.